İlgili söz etmek istemediğim çok şey, yani söz etmek istemediğim birisi haline geldi. Üzülüyorum, o ayrı. Düş kırıklığını da biliyorum. Yalnız dün öyle bir şey yaptı ki Teğmen Çelebi, bunu mutlaka, bunu mutlaka derinlikli bir şekilde konuşmamız gerekiyor. Bugün Ergenekon ve Balyoz davasında yargılanmış olan, özellikle Balyoz'da yargılanmış olan ve asker olduğu için yargılanan herkesin de dikkatle e, dinlemesini istediğim bir konuşma bu. A Haber'de olduğu için görmemiş olabilirsiniz. Ben de A Haber izlemediğim için ancak oradan bir kesit e, medyaya düşünce gördüm. Fakat bu konuşmanın içindeki olan herkes mutlaka mutlaka toplumsal olarak buna yanıt vermekle yükümlü. Neden? Mapushane arkadaşlığı yaptınız, bir. Mapushaneden e, çıkamadan ya da öncesinde kendisine yediremediği için intihar eden ve nihayetinde bugün halkın vicdanında adalet bekleyen insanlar olduğu için aileleri bize dönmeli. İki. Üç ve çok önemli, anımsıyorum, e, subayların içinde bulunduğu, askerlerin içinde bulunduğu bir Türkiye turu yapılmıştı. Ve bu Türkiye turunun ana fikri, ana fikri başkanlık e, oylamasında askerlerin, subayların yurttaşlara dönüp şunu e, söylemesiydi. O da neydi? E, bu Türkiye'nin e, cumhuriyetçi yapısını ortadan kaldıracak yeni bir sistemdir demesiydi ve insanlar kendi ceplerinden ortak bir e, şey kurdular, e, kasa oluşturdular ve gittiler. Buranın en genç üyesi ve eğer yanılmıyorsam fikrinin sahibi olan kişi de Teğmen Çelebi'ydi. Şimdi Teğmen Çelebi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ve gerekçelerini açıklıyor. Ancak şahsi gerekçeler olsa eğer kendisini bağlar. Açıkladığı gerekçelerde balyozla ilgili, balyozla ilgili çok ciddi e, doğrudan komutanlara yönelik iddialarda bulunuyor. Söyledikleri yenilir, yutulur şeyler değil. Yani çok kabaca söylemek gerekirse komutanları ikiyüzlülükle, çıkarcılıkla suçluyor bir kısmını. Şimdi eğri oturup doğru konuşacağız. Eğer Çelebi'nin söylediklerine cevap vermez ise komutanlar doğru kabul edilmiş demektir. Çünkü Çelebi Türkiye'nin iki yarışmacı grubundan birinden diğerine geçerken birçok komutanın aslında bu mapushanede olanların topluma yalan söylediğini ifade ediyor. Bu ürkütücü. İzleyelim, kararı birlikte verelim ve ben komutanların, e, askerlerin, şu anda sivil olanların bunlara karşılık benim yapacağım çağrıya destek vereceğini umuyorum. Benim iki çağrım olacak. Biri Çelebi'ye, biri de komutanlara. İzleyelim.
Şimdi Çelebi soluğu A Haber'de aldı. A Haber iktidarın yayın organı ve bana sorarsanız bu ülkede en çok dezenformasyon yapan yer. Ancak değerli e, Balyoz'da e, beraber Çelebi'li olmuş kimseler, değerli e, geçmişin komutanları, subayları, yurtsever asker olduklarını ifade eden insanlar. Bunun kararını ben ve benim gibi yurttaşların vermesi mümkün değildir, vicdan meselesidir. Ancak olgular nettir, iddialar nettir ve bunlara yanıt vermek gerekir. Neden? Çünkü işler birbirine karıştığı zaman, sarpa sardığı zaman buradan hareket ederek biz siyasi tercihlerimizi yapamayız. Burada bulunmamın tek nedeni kaldı bundan sonra. Ee, yani bir meslek e, yapma falan değil. Tam da bize uygulanan bu zorba baskı karşısında şunu yapma arzumdan dolayı buradayım. Topluma bu süreçte verebileceğim katkı neyse vereyim. Yarın bir gün vicdanen ya ben o gün sustum denmesin diye. Kızıma, yeğenime, iki çocuğuma, arkasından da tüm Türkiye'ye, e, çocuklarına yanıt verebilmek için. Şimdi Teğmen Çelebi bu söyleşiyi hesapsız vermiş olamaz. Değil mi? Teğmen Çelebi çok enteresan. E, söyledikleriyle bundan sonra gündem yaratacağı benzer iktidar e, bu sözleri duyuracak. Diyor ki, bence önemli olan bu. Türkiye'liye ses çıkaramadılar, Abdullah Gül'e ses çıkaramadılar. Bunların hiçbirinin önemi yok. Tek bir şey var. Beni ilgilendiren tek bir şey var. İçeride Cumhurbaşkanımız e, FETÖ'yle e, mücadele edebilir falan demelerine de hiç, ama tek bir şey var. Ben ona takıldım. Çelebi'nin söylediği şey şu. Bazı komutanlar var, mektup yazdılar, görev istediler. Fakat görev, fakat görev verilmediği için yeniden muhalefete geçtiler. Yani diyor ki ben onurluyum, onlar onursuz. Yani diyor ki benim olduğum yerde onlar olmak isterlerdi, olamadıkları için evde oturuyorlar, emeklilik yaşıyorlar. Bunu Çelebi söylüyor. Ben Çelebi'yi onlar kadar tanımıyorum. Hayatta bir kere gördüm. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Çelebi, çamur at, izi kalsın olmaz. Eğer öyleyse tam da bu dezenformasyon yasasının biricik örneğidir. Muhatabı olmayan bir iddia olur mu? Komutanlar elbette ki şu çağrıyı yapacaktır. Söyle Çelebi, kim o kişi? Söyle Çelebi, kim o kişiler? Ben de bu çağrıyı yapıyorum. Bunu yapmakla yükümlüyüz. Neden?
Açık söyleyeyim. Çünkü o günlerde biz çok ağır koşullarda C N N Türk ekranlarında Nazlı Ilıcak, Altan Öymen, e, Nagihan Alçı ve ben program yapıyorduk. Ve biz orada kelle koltukta yayın engellenebilir, içeri atılabilir elli tane meselede tanımadığımız insanları adalet adına savunuyorduk. Tıpkı bugün Osman Kavala'nın hakkını savunduğumuz gibi, Selahattin Demirtaş'ı savunduğumuz gibi, Aysel Tuğluk'u savunduğumuz gibi, Çetin Doğan'ı savunduğumuz gibi. Ama Mehmet, Mehmet Ali Çelebi'yi de savunduğumuz gibi. Ama bugün eğer, eğer Çelebi bu isimleri vermezse bu dezenformasyondur ve algı yönetiminin en babasıdır, en hafifinden de ayıptır. Ama eğer böyle bir kimse varsa bu kimsenin çıkıp konuşması gerekir. Neden? Çünkü halen e, yurtsever subaylar ellerinde tank yok, top yok, e, darbe girişiminde bulunmakla yargılanıyorlar denizciler. Ya adamların ordusu yok ki neyle darbe yapacaklar? Yapacakları tek eylem kalemi kağıdı. Diyor ki Montreux önemlidir. Bundan dolayı on iki yılla yargılandığını biliyoruz bir grup insanın. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bunları yapan insanlara karşı, yani daha önce komutanlığını yapmış insanlara karşı bu iftira doğru olmaz. Kişiyi söyleyeceksin. Kişiyi söyleyeceksin. Diğerleri spekülasyon. Ama Cumhurbaşkanı'na mektup yazıldıysa o mektup doğal olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın arşivindedir. Muhtemelen cevap verdiyse verdiği cevap da arşivdedir. Ve dolayısıyla yarın bir gün çıkar der ki Ahmet, Mehmet, Recai siz benden görev isteyip şimdi muhalefet ediyorsunuz. O zaman da Cumhurbaşkanı haklı olur. Bu mektubu gönderenler benden dost tavsiyesi çıksın. Neden? Neden? Bir, bu dezenformasyon bitsin diye çıkıp açıklama yapsınlar. Desinler ki Cumhurbaşkanı'na yazdık, ordu zor durumdaydı, şuydu buydu önemli değil. Ama mutlaka Sayın Erdoğan yeri geldiğinde bunu toplumla paylaşır. Siz bana böyle diyorsunuz ama böyle yaptınız der. O yüzden Çelebi ortaya bıraktığı bu bombayı çözmeli.